Hiçbir şey bilmediğin bir hikaye oluyor dolayısıyla. Bir yazar için bir şey, bir challenge, bir iddia esasında. Kitabın korsanı bizden daha çok sattı. Televizyonda bile haberlere konu oldu falan böyle. Büyük bir olay oldu yani o zaman. Olay akışını izleyen kitapları pek sevmem ben. Aşkınız bitebilir ama o duygu sizde kalır. Esas olarak mesele o yani.
Evet.
Eğer ben şimdi bir lise öğrencisi olsaydım muhtemelen bu kitapların hiçbirini yazmazdım. Siz dışarıda gezip eğlenirken ben oturup 18-19 yaşlarında bile boş bir odada boş tavana bakarak hikayeler yazıyordum. Yani sevmekle anlaşmak aynı şey değil hayatta. Biz ikisini aynı olacağını zannediyoruz. Yani
Sevdiğiniz Türk kitaplar nelerdir?
hiçbirini sevmem. <laughs> Yani hayatta başınıza ne gelecekse ve kimlerle karşılaşacaksanız hepsi var onun içinde. Aslında onları okuduğunuz zaman çok temel bir bilgi almış olursunuz. Yani bu klasik eserleri okusunlar, bir de benim kitapları okusunlar. Başka bir şey okumalarına.
<laughs> Yeterli.
<laughs>
Bugün gazeteci, yazar, televizyon ve radyo programcısı, aynı zamanda müzisyen Kürşat Başar'la beraberiz. Öncelikle hoş geldiniz demek istiyorum.
Hoş bulduk.
İlk kitabınızı 1989 yılında 25 yaşınızda yazdınız ve o kitapla ödül de aldınız. Sizi yazar olmaya sevk eden şey neydi? Yani yazarlığa iten sebep neydi?
Esasen çok çocukken ben daha kitaplarla bir ilgim vardı. Çünkü bizim mahallede çok kitap okunan, kitaplıklar olan evlerdi yani. Hem babamın kütüphanesi hem amcamın kütüphanesi. Aynı zamanda annem benim edebiyat öğretmeniydi. Ama öğretmenlik yapmadı aslında. Bizim üzerimizden yaptı <laughs> diyebilirim. Biz o şiirler falan okurdu ederdi. Biraz ondan da herhalde alakası var. Ben yani işte tabii o zamanlar işte Jules Verne'ler, Ay'a Seyahat falan gibi bir çocuğun ilgisini çeken kitapları okuyarak başladım ben. Ama daha sonra bizim Türk şiirinin, Türk romanlarını, klasik eserleri falan da okumaya başladım. Öyle bir okuma zevkim vardı. Yani aslında ille de yazar olayım diye bir düşüncem yoktu başlangıçta. Sonra lise yıllarında işte o sözünü ettiğiniz kitap, yani Kış İkindisi'nin Evinde aslında 25 yaşındayken yayınlandı. Ama o hikayeleri ben 20'li yaşlarında yazdım. Yani üniversite sıralarında yazdım. Ondan sonra da işte öyle bir ödül alınca, tabii çok genç olduğum ve ilk kitap olduğu için o zaman bayağı büyük bir şey yarattı, o Sansasyon yarattı yani çok fazla haberi çıktı falan böyle.
Evet.
O ki o zaman kitapla ilgili pek öyle şey haberler çıkmazdı gazetelerde falan. Zaten bir tek TRT vardı televizyon olarak da. İşte televizyonda bile haberlere konu oldu falan böyle. Büyük bir olay oldu yani o zaman.
En sevilen romanınız, hatta ismini söylendiğinde insanların ilk aklına gelen Başucumdaki Müzik. Bu kitapta ne var da herkes bu kitaba bayılıyor? Sizce bu kitabın insanları etkileyen yönü ne?
Şimdi onu tam olarak bilemiyorum tabii çünkü yani onu okurlar daha çok <laughs> söylemesi lazım ama yani zannediyorum ki orada bir duygu anlatımı meselesi var.
Evet.
O ilgilerini çekiyor herhalde. Çünkü konu aslında çok böyle hiç bilinmeyen bir konu değil sonuç olarak. Bir yasak aşk hikayesi aslında anlatılıyor ama 1950'lerde geçiyor o kitap. 1950'lerin o farklı atmosferi de çok var kitabın içinde. Onun detayları var, bir sürü şeyler var. Hatta ben o kitabı yazarken bayağı bir uğraştım. O dönemin aksesuarlarını falan bile buldum. Yani kadın giysileri, ayakkabıları, çantaları, işte adamların kıyafetleri, aksesuarları, kol düğmelerine kadar neredeyse. İşte müzikleri, filmleri hepsi. Bayağı 2 sene falan aldı yani onun aslında o altyapı çalışması da. Ama orada esas zannediyorum ki bir kadının ağzından anlatıyorum çünkü o hikayeyi ben. Ve bu kadın aslında 70'li yaşlarında anlatıyor güya. Fakat 18 yaşlarından itibaren yaşadığı bir şey, o dönemde yaşadığı bir şey anlatıyor. Benim açımdan yani bir yazar açısından ilginç olan şuydu. Ben o dönemi yani 1950'leri yaşamadım. Onu bilmiyorum. Bir kadının genç kızlık çağını da yaşamadım, bilmiyorum. Anneanne çağını da yaşamadım, <laughs> onu da bilmiyorum. Yani hiçbir şey bilmediğin bir hikaye oluyor dolayısıyla. Bir yazar için bir şey, bir challenge, bir iddia esasında. Onun için benim o açıdan hoşuma giden bir kitap. Ama insanlara dediğiniz gibi çok büyük bir ilgi gördü. Ve tahminlerimizi biz onu ilk bastığımızda zannediyorum 10 bin falan basmıştık. Ve daha yani ikinci günüydü kitabın. Kitabın korsanı bizden daha çok sattı. Çünkü yetiştiremedi yayın evi talebi. Şu anda da zannediyorum 700 bini geçen sayılı kitaplardan biri oldu.
Evet, en çok okunan kitabınız ve bilinen.
Evet, onunla ilgili komik bir şey anlatayım sana istiyorsan. Bir gün yolda yürüyorum. Bizde kaldırımlar dar ya malum. İki hanım da spor yapıyor, yürüyüş yapıyorlar eşofmanla falan. Karşıdan geliyorlar. Şimdi mecburen ya onlar geçecek ya ben geçeceğim gibi bir durum oldu. Karşı karşıya durduk. Durunca kadınlardan bir tanesi baktı. Aa, başucumda müzik ayol dedi. <laughs> Yani Kürşat Başar demedi. Yani sanki yürüyen kitap gibi. Hoşuma giden bir hikayedir bu. Çünkü bir yazar için aslında en büyük iltifat.
Evet. Kitaplarınızda olaylardan çok duyguları, durumları anlatışınız, evet anlatışınız insanların hoşuna gidiyor.
Anlatım, evet.
Bunu da şuna bağlayabilir miyiz? Hani felsefe okumanızdan dolayı belki durum felsefesini anlatışınız etkiliyor sanki, değil mi?
Evet. Tabii onun da mutlaka etkisi var. Çünkü bir anlamda bir hayat felsefesi tabii bunun içinde esas beni ilgilendiren. Ama genel olarak ben kendi okuduğum kitaplarda da benim tercihim öyledir. Mesela bir olay akışını izleyen kitapları pek sevmem ben. Yani Sonunda ne olacak filan diye kitap okumam pek genelde. O anlatımın beni ilgilendirmesi lazım. Yani onun beni, yani orada beni etkileyen şeyin o yazarın üslubu olması lazım ki benim bilmediğim bir şey olsun. Yoksa sonuçta bugün artık dünyada yazılmamış bir konu yok. Her şey yazıldı zaten yazılacak kadar.
Aklımda Hep Sen romanınızda aşkın geçmiş zamanı yoktur diyorsunuz.
Hı.
Peki o zaman insanlar neden aşkımız bitmiş, yani bitti diyor?
İşte o gerçek aşkın demek istiyor yani. O aşkın geçmiş zamanı yok. Hep her zaman o kalır yani, aşkınız bitebilir ama o duygu sizle kalır.
Yani hep var. Hı.
Esas olarak mesele o yani.
Evet.
Yani aşk size ait bir duygu çünkü bir başkasına ait bir duygu değil esasında. O sadece onun nesnesi.
Bu en son yazdığınız denemeler kitabında Gerek Yok, Hoş Değil kitabınızda böyle daha çok eskiye özlem, eskiye bir hasret, bugüne de böyle tatlı bir sitem var.
Hı hı.
Yani sizi eskiye özleten şey nedir?
Yaşlılık. <laughs> İnsanlar belli bir yaşa gelince tabii geçmişi daha çok hatırlıyordu. Geçmişle daha çok ilgileniyor belki. O denemelerde genellikle öyle bir şey var. Özellikle bu sonda. Mesela işte kapağına da bir plaj topu koydum zannediyorum.
Evet.
Onu söylüyorsun değil mi sen?
Evet, evet. Gerek Yok, Hoş Değil kitap.
Evet, o plaj topu bile nostaljik bir şey esasında. Hala varmış gerçi ama ben uzun zamandır görmemiştim mesela o renkli plaj topunu. Bizim çocukluğumuzun yaz simgesiydi aslında. Biraz o günleri de herhalde hatırlamak istedi canım. O keyifli oluyor. Benim böyle bazen hiçbir şey roman falan yazmazken de çeşitli konularda bir şeyler yazarım, denemeler yazarım. İşte onların bir kısmını topladık sonra o çıktı.
Onda işte hani telefonla mesela gelen bugündeki değişiklikler, aslında hani telefon yokken hayatımız daha güzelmiş gibi ya da sosyal medya.
Evet.
Şimdi hani böyle sanki birbirimizden çok etkileniyoruz da o yani etkilenmemiz kötü sonuçlar getirmiş gibi bahsediyorsunuz orada.
Şöyle bir şey aslında, yani ben hiçbir zaman teknolojik gelişmenin insanları bozduğu kanaatinde değilimdir. Çünkü çok bir şey değişmez. Mesela 1960'larda da bir Life dergisinin, ünlü Life dergisinin bir kapağı vardı mesela. İşte üç genç kız böyle bir merdivende oturmuşlar, bir telefonla konuşuyorlar. Kapakta şey, telefon aşkı diye onları eleştiriyor yani kızlar o kadar çok telefonla konuşuyorlarmış ki o dönemde evdeki telefonu çevirmeli <laughs> telefonla. Onu yani Life dergisi kapak yapmıştı o senelerde, 50'li yıllarda. Ben kendi çocukluğumu hatırlıyorum mesela. Benim kuzenim falan saatlerce telefonla konuşurdu. Yani şimdi her çocuklara diyorlar ya işte bütün gün şeyle oynuyorsunuz, Instagram'a giriyorsunuz falan. Halbuki kendileri de yani anneleri de o devirde o telefonla 3-4 saat konuşurlardı yani. Hem de hani ille sevgilileriyle değil, okul arkadaşıyla bile. Hatta derdik ya okulda beraber değil miydiniz bütün gün ne konuşuyorsun 5 saat <laughs> telefonla? Konuşurlardı. Yani teknoloji sizin şeyinizi değiştirmez. Bir insan birine kötülük yapmak istiyorsa pusulayla da mektupla da kötülük yapabilir. Mesaj atarak da yapabilir. Yani o sizin onu nasıl kullandığınızla ilgili bir şey. Yoksa tabii ben genel olarak çok çok memnunum bu gelişmeden. Ve hatta söylüyorum da bazen, eğer ben şimdi bir lise öğrencisi olsaydım muhtemelen bu kitapların hiçbirini yazmazdım. Çünkü o kadar çok ilgimi çeken şey var ki internette.
Bir röportajınızda yazar olmak isteyen gençler için ne tavsiyelerde bulunursunuz diye soruluyor size. Siz de yazmayın diyorsunuz.
<laughs>
<laughs> Neden böyle dediniz?
Yok, şaka yapıyorum tabii. Ama şöyle bir şey. Yani bizim dönemimize göre mesela şu anda Türkiye'de çok fazla kitap yayınlanıyor aslında. Bu bir yandan çok güzel bir şey. Çünkü yıllarca tabii biz çok sıkıntı çektik. Çünkü çok az satardı kitaplar. Yani biz derken bütün Türk yazarlarından bahsediyorum. Yani bazı 3-4 kişinin çok satması veya kendini, onunla evini, barkını geçindirmesi bir şey değil. Ama genel olarak yazarlık zor bir şeydir Türkiye'de. Yani sadece yazdığınız kitaplarla geçinmeniz çok zordur. Eğer öyle bir şey yapacak olursanız ya sansasyonel bir şeyler yazmanız gerekir ya işte bu ne tutar ne tutmaz filan gibi hesaplar, şimdi öyle bir sürü kitaplar çıkıyor malum. Türkçe yurt dışına çok çevrilebilen bir dil değil. Dolayısıyla sadece belli bir yerde kalıyorsunuz. Aynı zamanda Türkiye bir çeviri cenneti. Dünyanın her yerinden yazar çevriliyor. Yani adını duymadığınız ülkenin yazarları bile Türkçe'ye çevrilip satılıyor Türkiye'de. Onların hepsiyle siz rekabet etmek zorundasınız aynı zamanda. Yani zordur, çileli bir iştir aslında. Bir de tabii şöyle bir şey. İşte siz dışarıda gezip eğlenirken ben oturup 18-19 yaşlarında bile boş bir odada, boş bir tavana bakarak hikayeler yazıyordum. Yani sabahlara kadar. Ya bu çok da istenilecek bir şey mi bilmiyorum doğrusu yani. Ama ben severek yaptığım için, çok sevdiğim için bu işi yaptım. Yoksa yani yapabileceğim daha bir sürü iş vardı. Zaten onları da yaptım arada da.
Evet.
Yani bunu bırakabilirim. Çünkü bir romanın, yani romanı yazmak o kadar şey değil. Nasıl söyleyeyim? Yani çok sizi mutlu eden bir şey değil. Bir mutluluk anı var bittiğinde. <laughs> Artık o çile bitmiş oluyor sizin için. Eğer o güzel olduysa, içinize sindiyse o zaman mutlu oluyorsunuz. Ama yazma süreci öyle çok mutlu eden bir süreç değil. Çok meşakkatli bir iş yani. Ciddiye alıyorsanız bu işte.
Yaz kitabında birini sevmekle vazgeçmek farklıdır. İnsan birini çok sevebilir ama ondan vazgeçebilir diyorsunuz.
Hı hı.
İnsan sevdiği halde neden vazgeçer?
Evet, güzel soru. Ben mi yazmışım?
Evet hocam.
İyi yazmışım. Evet, şöyle bir şey. Ya bazen birini gerçekten çok seversiniz ama o sizi çok yorar veya çok üzer. Bu aslında yani sevmekle anlaşmak aynı şey değil hayatta. Biz ikisini aynı olacağını zannediyoruz. Yani birisine aşık olacağız ve onunla çok iyi anlaşacağız. Onu çok seveceğiz, onunla mutlu olacağız gibi bir kalıp var kafamızda. Halbuki aşkla mutluluğun hiç ilgisi yok. Yani ikisi ayrı şeyler bunlar. Yani birine çok aşık olabilirsiniz, feci üzülebilirsiniz. Çok mutsuz olabilirsiniz.
Evet.
Veya birini çok seversiniz, onunla mutlu olabilirsiniz. Bu hiç belli olan bir duygu değil. Onun için yani birini evet çok seviyor olabilirsiniz ama çabalarsınız, edersiniz, yorulursunuz sonunda ve ondan vazgeçebilirsiniz. Geçmediniz mi siz?
<laughs> <laughs> Yok, vazgeçmedim. <laughs> Bir de yaz kitabında okudukça öğrenirsiniz. Öğrendikçe de sizi büyüleyen şeyler azalır diyorsunuz.
Hı hı.
Yani çok bilmek kötü bir şey mi? Bunu böyle mi anlamalıyız?
Evet. King Crimson diye çok ünlü bir rock grubu vardır biliyorsunuz. Onların kullandığı bir söz var. Knowledge is a deadly friend der. Yani bilgi ölümcül bir dosttur. Evet, çok fazla okudukça aslında ne kadar az şey bildiğinizi bir yandan öğreniyorsunuz. Bir yandan da artık sizi etkileyen şeyler azalıyor. Bu biraz şunun gibi bir şey. Hani yani mesela çok film seven birisiyseniz o kadar çok film seyrederseniz artık bir müddet sonra neredeyse bütün filmleri biliyor gibi olursunuz. Çünkü çoğu tarz olarak birbirine benzer şeyler çıkar. Ve sizi heyecanlandırmaz artık o. Yani ne bileyim işte ilk bir romantik komedi filmine ilk gün gittiğiniz günlerden heyecanlandığınız gibi 500 tane seyrettikten sonra o heyecanı duymuyorsunuz. Ona benzer bir şey aslında. O da biraz kötü oluyor çünkü yani artık mesela bir de bir mesleki deformasyon da oluşuyor bu kitap konusunda. Yani bir kitabı ben şimdi elime aldığımda bir 20 sayfa falan okuduğum zaman %90 onun nereye gideceğini, ne yapacağını, ne anlatacağını, nasıl anlatacağını anlıyorum artık. Onun için heyecanı kalmadı. <laughs>
Peki sizin yazma ritüelleriniz var mıdır? Hani her yazarın işte illa böyle bir ortamda yazacağım, illa şurada yazacağım diye yazmak için kendisine yarattığı bir ortam vardır ya.
Hı hı. Hayatım benim öyle bir şeyim olmadı. Çünkü <laughs> o kadar çok çalıştım ki hayat boyu öyle ritüel mütüel yapacak halim kalmadı yani. Ben böyle gelirim yani kendi evim olsun isterim. Çünkü kitaplar var tabii orada. Orada yazmak isterim yani tercihim odur ama sonuç olarak başka yerde de bir sürü notlar alabilirim. Yani şuradan sokakta yürürken bir yerde otururken de bir yere not alabilirim. Şimdi tabii o işler de rahat oldu. Ses kaydedebildiğimiz için cep telefonuna artık ille de yazman da gerekmiyor. Notlar alırım. Ama böyle bir ritüelim yok. Sadece güzel bir müzik dinlerim. Tabii sözsüz bir müzik olması yani klasik veya caz müziği dinlerim. Onun dışında öyle bir şeyim yok.
Yani Kürşat Başar öyle şey yapmaz.
Ritüel yok. Kahve içerim.
İşte kendimi kampa sokayım, illa şuraya gideyim, kendimi kapatayım, <laughs> kimseyle görüşmeyeyim.
Yok. Hiç öyle bir lüksüm olamadı benim <laughs> maalesef. Çok isterdim ama olmadı.
Yok, hani öyle yapan yazarlar da çok duyuyoruz ya, o yüzden.
Var, evet. Yok, ben kampa falan girmiyorum. Yani benim yazmak benim için böyle bir özel bir şey değil. Yani hani oturayım da kitap yazayım diye bir şey değil. Yani köşe yazısı yazarken de öyle değildi zaten. Yani benim o hayatımın bir parçası o. Yani bazen şu olabilir mesela, yani bir şeyi tam yazarken 5-10 sayfa yazarım mesela üst üste diyelim. Tam onu yazarken eğer birisi ararsa filan hani konuşmam mesela onunla. Çok acil bir durum yoksa veya hani bu akşam yemeğe gel gitmem. Çünkü ona şimdi konsantre olmuşumdur. Ama öyle hani bir ay kapanayım, 3 ay sonra kitabı tamamlayayım falan öyle bir şey hiç olmadı benim hayatımda. Yani ne zaman tamamlanacağını bilmem zaten.
Peki sizin hani böyle sevdiğiniz yazarlar kimlerdir ya da sevdiğiniz tür kitaplar nelerdir?
Hiçbirini sevmem. <laughs> Şaka yapıyorum da. <clears throat> Ben esasında daha çok şiirden etkilenmiş bir yazarım ve müzikten. Türk şiirinin ilk zamanlarından beri yani daha Ahmet Haşimler'den tutun, Yahya Kemal'lerden tutun, Nazım Hikmet'lere, İkinci Yeni'ye, Edip Cansever'lere çok şahane bir şiir geleneğimiz var bizim. Şiiri çok severim. Zaten benim yazı tarzım da biraz şiire daha yakındır esasında dikkat ederseniz.
Evet.
Çünkü sese çok dikkat ederim. Çünkü bir müzisyenlikten de belki gelen bir şeyler. Ama onun dışında tabii çok sevdiğim yazarlar. Hangi birini sayayım şimdi? Yani birini söylesem ötekine ayıp olacak.
<laughs> Hani böyle herkesin en çok sevdiği olur ya.
Geçen öyle yani Dostoyevski'yi çok seviyorum dedim mesela. Tolstoy aradı, bozulmuş onu şimdi. O yüzden hani çok isim vermiyoruz. Ama klasikleri her zaman tavsiye olarak şaka bir yana hep söylerim. Yani klasikleri okumak çok önemli bir şey. Çocuklar açısından çok önemli bir şey. Çünkü aslında temel bilgiyi orada alırsınız. Ondan sonra ne isterseniz okuyun. Ama klasikleri muhakkak belli şeylerde okumak lazım. Çünkü insan prototiplerini ve hayatın size ileride getireceği her şeyi, örneğin Balzac, Dostoyevski, Tolstoy, bunlar Shakespeare, bunlar yazmıştır yani. Veya mitoloji. Mitolojide okuyabilirsiniz. Hepsinde yani hayatta başınıza ne gelecekse ve kimlerle karşılaşacaksınız hepsi var onun içinde. Aslında onları okuduğunuz zaman çok temel bir bilgi almış olursunuz.
Sizin kitaplarınızda hani böyle çok romantik, hatta daha çok kadın hayranlarınız var.
Hı hı.
İşte sizinle ilgili yorumlara bakınca da hani hep bunu görüyoruz. Hani sanki kadınlar romantik erkeklerden hoşlanır ama erkekler romantik kadınlardan da hoşlanır mı sizce?
Yani bilmiyorum, o şeye bak bağlı. Yani romantik kadın ya da romantik erkek diye değerlendirmiyorum ben onu. Yani sizin iki kişinin arasında olan bir ilişki o.
Hı hı. Hayır, genelleme olarak
Ha, genel olarak ben pek hoşlanmam. Erkeklerin çok hoşlandığını sanmıyorum. Yani öyle mumlar falan, onu mu diyorsun? Yani o klişe şey, romantizm, ha, bir kısım seviyorsa ama.
yani işte şiirler, edebiyatı seven. Evet. Hı hı.
Ya bana okumuyorsa sevsin tabii. Yani ben kendim de şiir okumam. <laughs> Kimse öyle bir romantik şeyim yok. Yani bana okumadığı sürece kendi okusun tabii. Onu severim, hoşuma gider.
Tamam. Onun dışında şu anda günümüz gençlerine hani okumak isteyenlere söylemek istediğiniz şeyler var mıdır okurlarınıza?
Ya işte dediğim gibi yani bu klasik eserleri okusunlar. Bir de benim kitapları okusunlar. Başka bir şey okumalarına.
<laughs> Yeterli.
<laughs> Evet, yeterli.
Yeterli diyorsunuz. Tamam. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ediyorum.
Çok sağ olun. İyi ki geldiniz.
Sağ ol.
Kürşat Başar'la beraberdik. Kitaplarından ve yazarlık hayatından bahsettik. Kendisine çok teşekkür ederim.